Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan fifa Mycareer Kariyer serimizin dördüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Burak oyunda giriş yaptım. Ulan be. Otların gözü yaşlı. Eskiler iyi bilir. Neyse. Ben Avusturya Ligi'ndeyim. Almanya Ligi'nde değilim. Leipzig'te değilim. Yani Salzburg'la Leipzig'i nasıl karıştırdım artık bilmiyorum. Ama demek ki o videonun şokuyla bir de gecenin verdiği yorgunlukla bir de deprem psikolojisiyle falan filan. Demek ki unutmuşum. Özür diliyorum hepinizden ama zaten genç bir oyuncuyuz. Yani zaten yetmiş sekiz gücünde bir çocuğuz. seksen beş gücünde lig sonunda bu takımdan da hani ligin sonuna kadar kalıp lig sonunda gideriz. Zaten Ümraniye Spor'la bir yere kadar yapabilecektik. Ee, ya baktığımız zaman aslında kötü bir takım değil. Bizim e, kariyerimiz için çok önemli bir yerde. Çünkü UEFA Avrupa Ligi'ndeyiz. Ki e, aslında UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeymişiz de. U C'de yazıyor çünkü ama demek ki elenmişiz. E şimdi artık oyuncu gelişim puanından kendi özelliklerimizi de açalım. Bizim şu an en kötü istatistiğimiz nedir? Bunlar da e, hop, şunları şöyle açalım. Hatta buna gerek yok şu an. E, şunu açamıyorum zaten değil mi? Ama en çok driblingle top kontrolüne vermem lazım. Atak pozisyonu değil. Atak pozisyonu, top kontrolü. Heh. Dribbling, top kontrolü ve zaten başka bir şey vermiyorum. Çevikliğimiz artsın bir de. Bunlara verdim. Bakalım kaç gücünde olur? seksen iki gücüne geliyoruz. Videonun öncesi ya videonun dışındayken ben antrenmanlarımı falan vesaire falan her şeyi yaptım. Her şeyi ayarladım. Şu an ses çok yüksek. on bir numaralı formayla yine sahaya çıkıyoruz. Bu sefer şey yapmayacağım. <laughs> Ananızı sikmeye geliyorum diye. <laughs> Onu yapmıştım da bu sefer yapmayacağım onu. Hep aynı esprilerle üzerinden gitmeyelim diye ama genel olarak hep aynı e, montaj türünü yapıyorum ama olabildiğince kendimi de geliştirmeye çalışıyorum. Onu da söylemekle söyleyeyim. Of. Of. Müthiş geçtim, müthiş geçtim ama gol yap gol yapamadık. Yani o, o atak gol olurdu bu arada ya. Bu arada uzaklardan bir şut ama maalesef maalesef olmadı. Olur bu gol olur, bu gol olur. Ah be abi, çok baskılı, çok presli oynadım. Yani bu arada ilk maçıma göre şu an ilk, ilk beş dakikaya göre yorumlarsanız çok iyi başlangıç derken uzaklardan bir şut denemeyelim bunları.
Belanı versin seni. Üçte iki. Allah belanı versin.
Avusturya Ligi de Türkiye Ligi'nden iyidir abi, boş ver.
Delirttin lan beni.
Abi kaç tane şut çektim ben ya. Bir tanesi de gol olmadı ya anasını satayım. <clears throat>
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Güzel, en azından her yere gidiyoruz abi. Sadece bir santrafor olarak santraforda kalıp sadece top beklemiyoruz. Aynı zamanda atak da oluşturuyoruz derken el olabilir bu arada, evet. Bir bakalım ama yine de. Yani iç, içimiz rahat etsin. İçimiz rahat etsin. Olmaya da bilir lan aslında. Ne kadar hızlı kapattığına bağlı şu an. Var. Var. S L S'de oynatıyor lan bizi. Ben santraforum, beni niye S L S'de oynatıyorsun ki? Hmm. Nereye atsak nereye atsak. Ortaya vuracağım. Ortaya vuracağım. <laughs> Amına koyayım ya. Kurtardı. Keşke sağa atsaydım. İlk maçımızda penaltı yedik.
Hay anasını satayım ya.
Bu çok kötü oldu bizim için. Özellikle de taraftarın ee, sevgisini ve ilgisini zaten çekemiyorduk. Şu ilk on beş dakika boyunca sadece ataklara girdik, şut çektik ama hiçbiri gol değeri kazanmadı tabii ki. Şu penaltıyı te- telafi etmemiz lazım. Muhtemelen etti şimdi. Taraftarın sevgilisi olmaya geliyorum. Burada UEFA Avrupa Ligi'nde şampiyon olmaya geliyorum. Benim de ee, gelişmiş gelişimimi tamamlamış olmak istiyorum. Bilginiz olsun. Uzaklardan bir şut denemek.
Stephen Curry, how I ball. Go
Geldik. Önümüz orada bir boş kaldı. Vurduk.
Kusursuz orospu çocuğudur. Yeter lan yeter! Yeter!
Hala P E S iki bin on üç oynayan kardeşlerim varsa iyi bilir. El mi? Ne alaka lan? Bu arada else kullanmam ha. El değilse kullanmam yani. Oğlum tam tam yerinde durdurmuşum bu arada var ya galiba. Topu tutmuş anasını satayım ya. Hani bu pozisyon el olma ihtimali yok. Bu pozisyon el olma ihtimali, el olmama ihtimali yok daha doğrusu. Ha bu sefer köşeye atacağım. İnşallah bunu da tutmazsın. Tutmadım. İlk çıktığımız maçta iki. Taraftarın sevgilisi olmaya geldim. Taraftarın sevgilisi olmaya geldim. Ee, bazı şeyleri başarmaya geldik. Başaracağız. <laughs> Emin adımla oy bir de altı maçta beş gol mü? altı maçta çıkmadım ki oğlum ben burada. Yo, ilk maçım bu benim. Oğlum bir ilk, ilk maç diyor, bir de altı maç diyor. Ben bu FIFA'yı anlamadım ha. Garip. İster. Biz Bundesliga ikinci ligde mi, ikinci ligde miyiz acaba? Bilmiyorum bu arada ben bu birçok... Oha. Olur mu lan sizce? Olur mu lan?
Ulan ya. Hoca faul yok mu hocam? Formamız çekildi. Gördünüz. Evet. Katılıyorum kesinlikle. Fazla gelmiş olabilir bu. Of. Yakında, yakında, yakında. Futbolcuyuz. Bilginiz olsun. Gene formamız tutuldu. Gene formamız tutuldu. Bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim.
Selamun aleyküm.
Bir şey demeyeceğim ama bu saygısızlık. <laughs> Ee, kupa maçı önemli bir maç. Ee, takımın önemli anlarını oynayalım sadece kupa maçında. Bilmiyorum, bu takımı ilk beşte göremedim. Belki de dikkatli bakmadım bilmiyorum ama ilk beşte göremediğim için önemli bir maç olduğunu düşünmüyorum ama belki de önemli bir maç da olabilir. Güzel ilk top atışını biz, biz yaptık. yedinci dakikada orta şansı bulmuşlar. Biz niye bu kadar gerideyiz lan ayrıca? Güzel. Bir atağa çıkalım artık. Heh, bir ata, hayır, bizim de hatamız değil ya. <laughs> Yeter artık, biz bir atağa çıkalım. Ben yönetmiyorum zaten <laughs> şu an bunları. Anana. Güzel. Salzburg hücumu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güzel, topu aldım oradan.
Delirttin lan beni! Lan beni!
Bunun geri oynatması da yok anasını satayım. Direkt topu kaybettim ben çat diye geçiyor. <laughs> Güzel. Salzburg hücumu yaz. Salzburg hücumu. <laughs> Yapma be abi. Salzburg hücumu yazmalıydın ya. Ay, kontra atak yemişiz bu arada. Ay, yedik onu biz. Güzel, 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 güzel. Demeseydik ya. Daha uzun sürdü normal maçtan. Alabilirdim lan. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Helal, helalsin kaleci. Helal, iyisin. Penaltılar mı? Ne oldu? Ha, penaltılara geçiyoruz. Sola geç diyor. Ha, penaltılar.
Hay ananın amına koyayım ya.
Hadi kaleci, hadi kaleci. Hayır.
Hay ananın amına koyayım ya.
Hayır. Kupa maçıydı galiba. Aa, dur ben kullanıyorum lan.
Çok sert vurdum. Çok sert. Yes, yes, yes. Hadi lan kaleci, hadi lan kaleci, hadi lan kaleci. Panik.
Hay ananın amına koyayım ya.
Hadi Fernando, hadi ye. Helal. Kaleci bir tane kurtar ya, bir tane ya. Bak şunu kurtar. Hadi ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Helalsin, iyisin, iyisin. At bunu, at bunu, at bunu, at bunu. İyisin. Kurtar bunu. Kurtar bunu. Kurtar bunu, şampiyon olalım. Kurtar bunu, şampiyon olalım. Bu kadar ya. At bunu oğlum. Bunu atman lazım bak. Tüm kariyerin şu an buna bağlı. Bu maç anana ya küfür yiyeceksin ya yemeyeceksin.
Hay ananın amına koyayım ya.
Senin ben ananı arvadını. Hadi kaleci bunu kurtardın şampiyonuz kaleci. Hadi kaleci bunu kurtardın şampiyonuz. Hadi kaleci bunu kurtardın şampiyonuz. Kurtardın şampiyonuz. Kurtardın şampiyonuz. Kurtardın şampiyonuz. Helalsin. Helalsin. Adamsın. Şampiyonuz. Şampiyonuz. Neyin şampiyonası bilmiyorum. Avusturya Ligi'yle alakam yok bu arada benim. Şampiyonuz. Artık. Ha çeyrek finalmiş bu. Ben finaldeyim zannettim. Pardon ya benim. Lan bu arada. Hmm. Hop takım olarak değil. Hocam S L S değil de beni bir santrafor olarak oynasam bence benden daha iyi bir verim alabilirsin. Yani bilgin olsun ama neyse. Yapıştır uzaklardan. El var, el var, el var. Bir saniye. Bir saniye bu, bu pozisyona bakılması lazım. Ben el olduğunu düşünüyorum. Değilmiş. Tamam. Çektirmeyecekler ki bana buradan şut değil mi? Ben bir boşluk bulurum kendime. Sıkıntı yok. Bam! bir sıfır.
Orada şey olur. Bak bak.
Güzel pas, güzel pas. Aç içeri ortayı. Bomboşum şu an içeride. Aç içeri ortayı. Vurdum. Of. Çok güzel oyun. Çok güzel, çok güzel pas, çok güzel şut, çok güzel gol. Alırdı bu arada ya. Güzel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Konuşamadım bu arada. Vur gitsin. Vur gitsin. Of. Çok sert gitti bu arada. Çok.
Stephen Curry, how I ball.
Ya Portekiz Ligi'ne gitmekti. Hani bilhassa hani Ronaldo gibi oradan çıkmışım olsun gibi. Vay amına koyayım ya. beş kişi tutamadık herifi, gördün mü?
Hay ananın amına koyayım ya.
Şimdi. Ama şimdi koşman lazım. Verdim pası oğlum. Çok güzeldi. Verdin. Aktar oğlum onu oraya. Aktar oğlum. Mükemmel. Mükemmel. Aynen öyle. Oyna. Aynen aynen öyle. Yapıştır.
Yapıştıralım, deneyelim lan buradan da. Oldu zannettim.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
At lan bunu. Nice. Evet, ilk Avrupa Ligi'ndeki mücadelemiz için Real Sociedad, Sociedad'la karşılaşıyoruz. Real Sociedad'ın ben Oyarzabal gücü olduğuna hepimiz biliyoruzdur. Yani FIFA kariyer oynayan her insan biliyordur Oyarzabal gücünü, ne olduğunu, nasıl bir insan olduğunu. Bu yüzden benim korkum şu an Oyarzabal'dan. Ve ilk Avrupa Ligi mücadelemizde ben hat-trick yapmak istiyorum. Allah'ım çalımlara bak. Altan Ayman Avrupa Ligi'ni fethetmeye gelmiş. Hadi Altan, inandık. <laughs> Ananı avradını satayım ya. Onu geçsem var ya net bariz gol atardım bu arada. Net atardım yani, hiç zorlamazdım. Hiçbir şey yok. Hocam hiçbir şey yok. Hayır, hayır kabul etmiyorum. Tamam, uyarabilirsin. Bir daha yapmam. Ama ben kabul etmiyorum yine de. Haksız bir karar olduğunu düşünüyorum. Haksız yere bir e, faul verdiğini düşünüyorum ben senin. Yapıştır gitsin oğlum. Girdi zannettim ya.
Sabri.
Olur. Vur oğlum.
Sokarım borusuna.
Düzgün davranmaya çalışacağım derken çok güzel kontrol. Çok güzel. Önümde boş, önümde boş, önüm bomboş. Mükemmel bir gol. Yalnız çok güzel gitti. Topun gidişi çok güzeldi. Topun gidişi çok güzel. Onu söyleyeyim. Topun gidişi çok güzeldi. Topun gidişi çok güzeldi. Onu yapıştır oğlum buradan. Ah, girdi zannetmiştim. <laughs> Girer zannetmiştim ya. Neyse, okey, tamam. Güzel çektik. Vur oğlum. El. Kesin bizim oyuncuya değdi. Kafasına falan değdi var ya.
Sabri.
Olur, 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 olur. Ver bana, ver bana. Ver bir daha bana. Vur oğlum şimdi.
Yeter lan yeter!
Girdi zannetmiştim ya.
Yeter!
Dur hemen kullanma. Heh. Paslı başlayalım. Topu biraz ayağımda tutmak istiyorum ki bunlar belki bir hata yapar. Bir boşluk buluruz. El yok mu hocam? El yok mu hocam?
Sokarım borusuna.
Hayır. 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 Oh. Bir an var ya bitirmeyecek zannettim. Bitirmeyecek zannettim ya. Video süremiz bu arada bir, yarım, bir saate yaklaşmış. Bir buçuk saat, hatta bir saat kaç? yirmi dakika olmuş. Shakhtar Donetsk iki bir elemiş Fenerbahçe. Yemiş. Neyse belki iki, ikinci maçta iki sıfır yener. üç iki olur belki Fenerbahçe. Belki bir şeyler yapabilir, bilmiyorum. P R kursuna kayıt mı olsak? El yapımı gömlekler mi satın alsak? P R kursuna satın al, şey kursuna kayıt olalım. Evet, bu bölümümüzde buradan sonuna gelelim. Benim için çok uzun, me-, meşakkatli bir video oldu bu. Başım ağrıdı da bunun montajı var. Bu da üç, en az üç dört saat sürecek. Ana sikim hayatı. <laughs> Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Yayını terk ediyorum, yeter artık.